Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videoda rastgele oyunculara görev vereceğim ve eğer görevi yaparlarsa V P vereceğim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Rankın ne Jet?
Diamond bir.
Sana bir iddia vereyim mi?
Ver.
Bu maç on beş vurursan sana V P vereceğim.
Harbi mi diyorsun?
Evet harbi. Ama on beş vurman lazım.
on beş tamam.
Hadi let's go. İddiayı verdik, bakalım yapabilecek mi? <laughs> Ben senin killini çalayım da aklına başına gelsin.
<laughs>
Yok sana on beş kill.
İşte. Bak işte, hayır.
<laughs>
Hayır.
Burada burada vurmasın. Oğlum sana geliyor ya. Oho.
Oğlum on beş kill'i nasıl alayım ben ya?
Kanka alırsın, ne olacak? Her el dört vursan dört sekiz on iki zaten.
Bari on üç falan yapsaydın.
on beş on beş sen yaparsın. Sana güvendiğim için on beş dedim zaten. Yoksa on derdim. Sen baktım iyi oynuyorsun harbiden. Dedim on beş vursun bari.
İlk maçım bir de var ya.
Kanka senin ısınık halin normal halin de aynı, gel.
Hayır. Sen bana kill salmıyorsun ki.
<laughs> Ben on beş vuracağım galiba.
Oo, sen vuracaksın. Sen vuracaksın bu arada.
<laughs> Çok heyecan yaptı, çok heyecan yaptı. Kanka kaldı on. Ha?
One enemy last player standing.
Yoksa. Altta lan. Ah lan oğlum. Enti.
Info gelseydi keşke ya Deadlock.
Evet evet doğru doğru doğru.
Reyna yayıncı gibi bir şey misin?
Yok ya.
Oo ben yedim.
Yoruyu vurdu. Ben on beş vurayım ya. Tight var. Oy bizim aim var ya. Şuradan bir overpeek.
Arka vardı bu arada.
Oğlum çok korktum. Ne yapıyorsun burada sen?
Oo Reyna sen vur ya. Ben vurmayayım. Bence kendine yapalım.
Kanka kendime vereceğim V P'yi. Geldi lan. Oy. Oğlum nasıl öldü? Deşti öldü adam ya. Kandır. Yoru ne yapıyorsun?
One enemy remaining.
Ne yaşandı bu round acaba?
<laughs> Aldı hallettin ki.
Kanka ben on beş vuracağım.
İmkanı yok bana.
Açın benim yolu.
Reyna senin renk ne?
Radiant.
Radiant. Sen gerçek misin falan diyorlar. Reyna bak tanıdık biri misin?
Kanka ben bir şey yapmıyorum ki. Oyun oynayan biriyim rastgele.
Hadi zayıfla bir şey ol. Ölmüyor.
Kanka bana Q atıyor bilerek ya.
<laughs> Alakası yok.
Haksızlık var oğlum bu oyunda.
Hayır hayır. <laughs> Ben adam atmak istedim.
Aa Jet öldü, Jet öldü, bitir oyunu.
V P gitti ya.
Öl öl. Anasını.
Kanka.
Evet onu ben yedim.
<laughs>
Spike down B.
Bu komple abi bana ne ya? Ben...
O kadar heyecan yaptı, sana veriyorum yine.
<laughs> Cidden mi?
Al kullan bunu. Kullandıktan sonra çıkayım, video çekiyorum da ben bir yandan.
Ciddi misin? <laughs> Reis sen şaka yapıyorsun bir dakika.
Oldu mu?
<laughs> Cidden geldi. <laughs> Sen de öyle, görüşürüz.
Görüşürüz, dikkat et kendine. Girelim hemen, girelim, let's go.
<gasps> Rio! Geldim, inanamıyorum seninle.
Jet maç kaç vuracaksın?
Niye ki, ne oldu?
Bu maç on beş vurursan sana V P veririm. Oy tracking kesin mi bu? Oğlum ben de oyundayım ama.
Bu kadar ya.
One enemy remaining.
Yayındasın şu an. Selam chat.
Yok yayında değilim.
Arkadaşlar hatırladınız mı lan beni? Niye uzun süredir video atmıyorsun?
Tamam bu videoyu atacağım işte yarın. on beş vur da video çıksın oğlum.
Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum.
Tamam bu el dört vur vereceğim hadi. Tamam Jet hadi bir el daha. Hatta gel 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 al bunu. Al bunu onunla vur tamam bak sana daha ne yapayım ben. dört vuracağım bak dört tane kill.
Birader bana
Yok Jet bak sana V P vereceğim. bin iki yüz V P dedim sıfır vurmuşsun ama ya.
Hile.
Tamam üç vur hadi üç vur. üç vur altı yüz. Flash attım. Oğlum sen <laughs> Tamam üçünü de vur altı yüz.
Oğlum şaka mı ya?
Aha geliyor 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 altı yüz. Vur oğlum onu da vur oğlum. Flash attım flash attım koş. Oğlum vurmayın da Jet vursun lan. Çalma yoru çalma çalma yoru çalma. Ne yapıyorsun oğlum? Helikopter gibi uçuyor. Helal lan sana. Helal lan sana. Gel çak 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 çak. İyisin oğlum, iyisin oğlum. Alo, hoş buldum.
Alo.
Atıyorum şimdi ben sana V P'ni bekle. Al attım özelden sana. Kullan, bekliyorum kullanmanı.
Bu hesabı kullanmayacağım ama.
Tamam hadi iyi oyunlar, dikkat edin kendinize.
Hadi eyvallah.
Kodu unutma bak, kopyala. Oy, helal lan sana. Bu maç yirmi vurur musun Jet?
Ne için?
Vurursan sana bir hediyem var. Oy oğlum vurursun lan yirmi. on tane kaldı zaten. Çocuk vurur ya, bayağı gaza geldi. <laughs> yedi kaldı. altı beş. Helal lan. Ben yazarken ace attım. on yedi vurdu. Oğlum yirmi vurdu lan. yirmi vurdurmam.
One enemy remaining.
Short'ta short'ta vur hadi. Sağ tık. Helal oğlum lan.
Ne oldu şimdi?
Oyun sonu ekleyeceğim. Ankara Messi. Oğlum çocuk her maç M V P oluyor, bu ne? Alo.
Alo.
Ben video çekiyorum da rastgele V P veriyorum insanlara. Al kullan bunu, bekliyorum kullanmanı.
Geçiyor mu harbi bu? Oldu.
Oldu mu? Okey ben kaçacağım.
Görüşürüz.
Hadi hadi. Kanka bir yanıma gelsenize, bir etkinlik yapacağız sizden. Kanka şimdi bir şey diyeceğim. Onu ilk yazana V P vereceğim, tamam mı?
Ban attıracak bize.
Lan gel gel bak gel. Oğlum banlı yiyeceğim bir şey olursa yazma zaten. Gel yanıma. üç, iki, bir. Kabasakal. Ucuz ve güvenilir V P için Kabasakal'ı ziyaret edebilirsiniz. Link açıklamalar kısmında.
Aa.
Tamam yoru ekle beni, oyun sonu V P vereyim. Oğlum niye inanmadınız? Sizi niye banlatayım? Oğlum beleş V P aldım. Oğlum bu ne yapıyor burada?
Abi ben sana. Eyvallah. İçerik üreticisine
Headshot.
İçeri, içerik üreticisi.
Pikler ölür.
One enemy.
Alo.
Efendim abi.
Ben video çekiyordum da. Ben şimdi sana V P kodu atacağım. Sen onu kullan, bekliyorum kullanmanı.
Tamamdır abi. Geldi abi, teşekkürler.
Hadi görüşürüz, yayınlar, bay bay.
Teşekkürler abi.
Rica ederim, ne demek, eyvallah.
Birkaç birkaç ay önce geldin ya Askent'te. Ben Phoenix oynuyordum. Sizin takımda bir lavuk vardı. yirmi vurdu.
Aha. Aha.
O kim lan?
Bilmiyorum ki, tanımıyorum ki.
Oğlum o lavukta hile var.
V P vereceğim dedim. Vurdu verdim.
Bu videoların yemek yerken iyi izleniyor. Sarıyor.
Eyvallah kanka. O zaman sen yirmi vur, şimdi sana da V P vereyim.
Harbi mi diyorsun? Ama Sage aldı.
Harbi diyorum hadi. Bir şey olmaz. Tam on beşe düşürdüm, hadi on beş vur.
Oğlum öyle olmaz ama alo. <laughs> Hile yapıyorsunuz bak.
Aa.
Hatta gel gel gel. Al bunu oyna.
Sen videoda mısın?
Oy. Çok heyecanlı, çok heyecanlı. Sen çok heyecan yaptın ama ya.
Bir tık öyle sanki değil mi?
İzleyelim Sage'i. on beş vurur ya Sage. İmmoymuş zaten bak. bir iki pardon. üç. Ah lan oğlum. Oğlum beni niye kaldırdın? Oy. Kanka V P'yi kendime vereceğim. Sage vursun, Sage vursun. Helal lan sana. Kanka kaldı dokuz kill.
Nasıl olacak? Siz de mi vurayım?
Ee, bizi vursan, oğlum herkesi vursan anca oluyor zaten. <laughs> Kanka alo.
Alo.
Kanka senin denemen yeterli. Atıyorum ben sana özelden V P. Kullan da öyle gideyim ben sonra.
Eyvallah. Beğenip like atmayı unutmayın.
<laughs> Aynen iyisin.
İstediğiniz başka bir ajan varsa seçebilirim.
Kayo.
Dostum kafana göre hangisini oynamak istiyorsun?
İstediğini al.
Rheia, Rheia taşıyacak oğlum.
Ben taşıyacağım. Tamam, sen madem beni tanıyorsun, sen de şöyle bir şey yapalım. Bu maç kaç vurursun?
Hadi yap.
on, on beş falan vurursan sana V P vereyim.
on beş vurursam V P mi? Peki tamam ben
Tamam hadi gel. Go.
Atıyorum E'yi.
Ee, sen şimdi benden on beş kill istiyordun değil mi?
Oğlum başkası öldü arkada. Nice. Yok on beş kill istemiyorum. Değiştirdim. Yeni kill'le geçeceğim. Ve ben de sana bin iki yüz V P
Seni kill'de geç.
Aha.
vereceğim.
Tamam hadi. Hadi deneyelim oynayalım.
Tamam mı? Tamam hadi deneyelim.
Alırsın Vice.
Yapacağım ya.
Spike down mid.
Bravo Reyna.
One enemy remaining.
Bravo Reyna.
Ben zaten internet kafedeyim o yüzden.
Harbi mi?
Konforlu şartlarda oynamıyorum aynen.
Evde bilgisayar yok mu?
Vardı kanka, ben onu sattım yurt dışı eğitimim için.
Oo, o zaman senin V P ihtiyacın yok oğlum.
Mesela kazanırsam ben Kayo'ya veririm. Kayo ile benim kill'in toplamı senden fazlaysa aldık biz V P. Hadi açtım söyleyeceğim.
Ben size güveniyorum beyler.
Reyna.
<laughs> Ulaş.
Reyna.
Last player standing. One enemy remaining.
T P gidiyor.
Ne yapıyor lan?
<laughs>
Lan ee, lan. Ee, ee,
İyi, V P'yi garantiledik.
Oğlum ben vurursam kaybediyorsunuz ha.
bir kille, bir kille fazla.
Hayır hayır. Şu an öndesiniz.
<laughs>
Evet.
on üç on iki. Oğlum öldüm ya.
Yes.
Alo.
Hoş geldin.
Patates.
Efendim.
Ee, ben şimdi sana atıyorum V P kodu. Kullan bunu, tamam mı? Ben bu arada video çekiyordum.
Tamam tamam, olur olur. Çok sevinirim.
Tamam tamam dur bekle.
Bu gerçek mi şu an?
Evet gir şimdi onu.
Oo, oo.
Oldu mu?
Aa!
<laughs> İyisin iyisin.
Oo.
Bak, hak ettin ama V P'yi şimdi. Vice'la sen hak ettiniz.
Çok teşekkür ederim ya.
Vice'a teşekkür et, bana değil.
Evet evet. Hayırlı olsun canım içer zaman.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye.
Astra ele al altı yüz V P. El alırsa altı yüz V P vereceğim. Karşıya vereceğim. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Sova'nın bir canı var bu arada. Alamadı. Enti. Şöyle bir şey yapacağım. Oy Allah. Raze'e verelim mi? ikiye bir alır ya. Raze eli al altı yüz V P.
Bir vurdu. The Ozzy sıfır bir. Alacak mı? otuz canı var Omen'ın. Girdi, ultisi var, ultisi var. Keşke demeseydim. Keşke demeseydim. Omen al lan oğlum. Çözme fake atıyor bence. Aha. Oğlum hayır. Hayır. Ozzy bir. Aldı vallahi aldı. Ekleyelim hemen de vereyim özelden. Alo.
Selam.
Selam Ozi, ne yapıyorsun?
İyiyim, teşekkürler, senden ne haber?
İyi, ben de. Video çekiyordum da ben.
Aha.
Al sen bunu kullan. Ozi çok şey kaldı ya. Beklemiyordu sanki.
Boşa ümitlenmiyorumdur inşallah.
Attım V P kodunu chat'e. Kullan.
Ana harbiciymiş la. Eyvallah,
Hadi görüşürüz, iyi günler. Devam.
Ben gidiyorum, Allah'a emanet. Ya.
Ulti ulti ulti. Sağda adam yok.
One enemy remaining.
Hop. Kendime bin iki yüz V P veriyorum lan. Bana V P atın ya. Bana V P atarım. Ama bir şartla. on beş vuracağım bu maç.
One enemy remaining. Last player standing. Spike down B.
Oy, ne oynadık ha.
One enemy remaining.
Ah lan Hüso vurdu beni ya. on beş vuramayacak ama gibi sanki. Aha yedinciyi vurdu. Hüso bu el alırsa. Hüso! Hüso V P geliyor. Hüso! Aldı el oğlum. Helal lan Hüso. Oy, Hüso'nun attığı bıçağa bak. Oğlum Hüso V P'yi hak ediyor. Hüso yakaladım oğlum seni. Hüso ne yapıyorsun?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Hak ettim V P, ben sana V P vereceğim.
Harbi mi?
Harbi. Hüso şu kolu kullan bakayım.
Pek inandırıcı gelmedi de neyse deneyeyim.
Oğlum dene işte, attım, bekliyorum seni burada. Ya niye kimse inanmıyor?
Ha, eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Video çekiyorum da ben rastgele insanlara V P dağıtıyorum. İyi yayınlar o zaman.
Hadi sana iyi yayınlar.
Eyvallah, görüşürüz abi. Şimdi arkadaşımın yanına gideceğim. Arkadaşıma biraz böyle kışkırtma yapacağım. Eğer dayanırsa ona V P vereceğim. Alo.
Efendim.
Gel tam gaz girek.
Ne oldu?
Bir şey olmadı, az girek diyor oğlum, çok sıkıldım ya. Video çekiyordum. V P vereceğim millete kanka. Yok yani. Kanka biraz iyi oynarsan sana da veririm oraya. Sana şimdi diyeceğim ki on beş vurayım lan, vuramayacağın için. Yani sana V P veremiyorum maalesef.
Bak yirmi vururum ama o V P'yi vermezsen al.
Kanka öyle bir şeyin mümkünatı yok Emren. Sen ve yirmi vurmak ha.
YouTube olan Rheia mısın yoksa şey mi?
Bir de şey var benim. TikTok halim var. Twitch halim var. Ben hepsiyim. Bileşimi böyle. Jet sana bir şey diyeceğim. Jet V P istiyor mu?
İsterim, niye istemeyeyim?
Tamam seninle bir iddia yapalım hadi. Kaç vurursun mesela bu oyun?
Ee, on vururum.
on kurtarmaz. on beş.
Evet on beş.
Tamam on beş vur, sana V P vereceğim söz. Emirhan geldim kanka. Dikkat dikkat dikkat. Emirhan ya, adamlar pikleme oğlum, niye pikliyorsun öyle tek başına?
Vurdum. Pikleyeceğim kanka, hepsini ben vuracağım.
Arkamızdan geliyorlar. Oğlum ace at lan. Ah lan. Tamam ben senin için ace atacağım şimdi, bak geliyorlar.
Bu nasıl radyan kanka?
Oğlum Emirhan.
Ne oğlum?
Oğlum söyle, ben de sen de pikleyeyim bari. Sana V P vereceğiz diye uğraşıyoruz.
Allah Allah.
Oğlum tek başına niye buradan pikliyorsun sen?
Vandal alsana bana.
Kanka Vandal ne çok merak ettim.
Kanka pardon Emirhan ya.
Göster.
Ben Şerif'le ace atmaya gidiyorum kanka.
Sen Şerif'le ace at, sana beş bin V P.
Ben
<laughs> Tamam nereye piklemek istiyorsun? Sana yardım edeyim oğlum, bak bir vurmuşum.
bir de pikleyeceğim. Oğlum bu saatten sonra yirmi zor. Bir dahaki maça kaldı da.
Tam on beş vur.
Kanka son kanka en son attığım videona mesaj açacağım, şey yorum bırakacağım bu arada.
Pardon pardon pardon.
Az ha.
Pardon pardon tamam yanlış oldu. Kanka helal lan.
Kendinden versene kalkanlı.
Yok kendimden vermem. Öyle bir şey yok kanka, öyle ben de vururum.
Kanka hadi hadi.
Tamam al hadi al al. Kanka az kill'in kalmış lan. sekiz vurmuşsun. Hiç seni takip edemedim ben ya.
Evet.
Sen de izledi vur.
Abi şu an heyecandan oynayamıyorum da kusura bakma.
<laughs> Niye oğlum heyecanlandın?
Arkadaşım heyecandan ağlayacak o kadar.
Oğlum manyak mısınız? Sen kimim sanki?
Abi şimdi şimdi şöyle düşün. Her, her tanınan insan en başta hiç...
Oğlum <laughs> ne yaptım?
One enemy remaining.
Oy, Jos by Döner. Oy. Bay Döner. İkisini de vur veriyorum hadi. İkisini de vur veriyorum. altı yüz veriyorum ama. Bay Döner'e verelim V P'sini. Ama altı yüz vereceğim. bin iki yüz V P bakalım kime gidecek.
Bana gidecek, yirmi vuracağım.
Oğlum sen gibi oyuncu nasıl vursun o kadar? Bay Döner.
Efendim.
Hadi attım, kullan bakayım.
Kullandım. Teşekkür ederim abi.
Hadi dikkat et kendine. Size yayınlar.
Görüşürüz. Yine abone olsunlar.
Gel B'ye pik atacaklar. Gel kanka vurayım hemen.
Tamam. Tamam bıçak atıyorum o zaman yakına.
Kendini alayım.
Oğlum yanlış yere attım ya. Hadi oğlum Emirhan. Aslansın, yaparsın. Vurdun, Q çektin.
Last player standing.
Iy. Oğlum boş yere oynuyoruz.
B'ye oynayacağım yine.
Keşke ranked'a gitseydin ya.
Vuracağım.
Vuramayacaksın ki on beş.
Niye?
Güvenmiyorum, cidden güvenmiyorum.
Tamam.
Attım flash. Sol yakın olabilir. Sola flash atıyorum. Attım. Çıkıyorum smoke'tan. Oğlum niye ölmüyor? K V'yi boşuna aldım herhalde ya. Millet izlerken zevk almayacak.
Bu oyuna yazar.
Down.
Attım flash.
One enemy remaining.
İyisin oğlum.
Körüm.
Emir atlıyorum atlıyorum. üç, iki, bir. Burada burada vur oğlum.
Nerede?
Oğlum vursana şunu.
Burada map'ten bakıyorum adam görünmüyor. Ne burada?
Last round in the half.
Sağda sonradan fark ettim.
Kanka haritaya baksana. Vallahi Emirhan sana.
Haritaya baktım diyorum.
Bak ben sana ciddi söylüyorum.
Görünmedi zaten.
Ciddi söylüyorum. Senin aim'in iyi eyvallah ama oyun bilgin gerçekten sıfır kanka.
Ne? Benim aim'im de çok kötü ki kanka.
Biraz düzelmen lazım kanka rank atlamak istiyorsun. Ciddi söylüyorum. Benim o aim rutini videosunu izle, sana yardım eder bence.
Oğlum ha tamam. <laughs>
Flash'ım var bir tane daha. Atacağım. Attım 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 flash attım.
Last player standing.
Oğlum.
Vuramadım ki. Ne oğlum oğlum vuramadım anla ki.
Kanka C T'den gitmen lazım senin ya.
E söyleseydin kanka.
Oğlum ben mi söyleyeceğim her şeyi sana ya?
Anla ki kanka başlar.
One enemy remaining.
Bir sus da oynayayım kanka, gözünü yağını yiyeyim.
Hadi kanka hadi.
Oğlum hadi video çıkması lazım Emirhan, bak ciddi söylüyorum ya. Başkasını mı alayım kanka ya?
Abi oğlum vuruyorum.
Gidip başkasına yazacağım bak, vallahi vuramazsın. Smash'a gir. Attım.
At.
Boom. Ya. Oğlum kör adamı nasıl vuramıyorum kanka ya.
Sağa yakın kanka. Niye toksikliyorsun şu an sen beni kanka? Var burada.
İyisin.
Yardım etmen lazım.
İyisin. Vuruyorum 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 vuruyorum. Oy helal lan. Oğlum vallahi iyi oynadın ha, aferin. Bir dakika kanka.
Ama yürü kanka.
Bir dakika bir dakika. Ya kanka vallahi az bir eğimini düzelt de. Ben gidiyorum başta çekeceğim kanka, veremem maalesef.
Tamam kanka.
Tamam hadi görüşürüz. Vallahi kanka.
Hadi bay.
Gülüyor bir de ya. Oğlum niye gülüyor? Tamam lan. Emirhan Emirhan gel gel tamam Emirhan Emirhan. Al şunu, al al şunu kullan hadi.
Hey, ne?
Kışkırtma çektim sana da.
Ya.
Dayandın.
Eşek gibi sırıtıyorsun orada.
Kanka senden bir ricam olacak. Yaparsan sana V P vereceğim. Bu maç sadece heal'ı bana atacaksın.
Tamam.
Kabul mü?
Pocket Sage.
Kabul. Gel gel o ghost'unu sat sen.
Uzak adama mesela.
Oo eyvallah. Bak gel görmeyeyim başkasına şey yapmadığını. Oy kaydım. Oo bak o yakaladım yakaladım onu yakaladım, iyisin.
Bana
Bana niye baktın? Oğlum ne yapıyor? Alo Sage bir şey yap ya.
Gel buraya.
Ha bunu sen vur, bunu sen vur Sage.
Duvar ar, duvar ar, duvar ar, duvar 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 duvar. Şöyle bir duvar at.
Aha geliyor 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 geliyor. Sakin ol, sakin ol. Eğim izle.
Arkana duvar at. Duvar at, duvar duvar.
Oğlum bir sus lan, mute atıyorum ben sana.
Oğlum duvar kursana, duvar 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 duvar.
Ölürsem can at bak. Adam var. Helal lan. Bak nereye gidiyorsun? Alo alo alo. Kanka olmuyor, yakışmıyor ama oğlum ya. Sage bana şerif atar mısın? Teşekkür ederim.
Oğlum şu adam V P'sini at bak.
Tamam atacağım oğlum, sen niye bana bağırıyorsun ya Frey? Bak ayıp ediyorsun ha.
Atmayacağın gibi hissettim çünkü.
Atacağım atacağım bak girip sorabilirsin.
Oğlum sen niye kalkan falan çek?
Kanka unuttum unuttum. Niye hatırlatmıyorsun ya? Oy Atıyorum bekle V P'ni.
ölüyorum lan, ölüyorum.
Al kanka kullan sen bunu. Kullanınca haber ver, bekliyorum.
Bu arada V P'yi kullandım, teşekkür ederim.
Kullandın mı? Okey. Hayırlı olsun kanka, dikkat et kendine.
Evet,